Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin yeni bölüm görüntülerinden, yeni bölüm paylaşımlarından hazırladığım yeni videolarla yine sizlerle beraberiz. Emanet dizisinin bu akşam ekranlara gelecek olan bölümünün en muhteşem görüntüleri, en özel kareleri gelmeye devam ediyor. Ve setten gelen yepyeni kamera arkası görüntülerini sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.